Sevgili izleyenler, sevgili takipçiler, yepyeni programlarla, yepyeni konuklarla, birbirinden değerli konuklarla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Bugün de yayınımıza katılan kendisi eğitimci, yazar, YouTuber, araştırmacı, koleksiyoner. Ne ararsanız var kendisi. Sevgili Lütfi Şahin. Lütfi Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Çiçek Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Çiçek Hanım, çok iyiyim.
Lütfi Bey, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? İzleyicilerimiz tanısınlar, Lütfi Şahin kimdir?
Ben 10 Ekim 1975 tarihinde Konya'da dünyaya geldim.
Evet.
İlk orta ve lise okullarımı Konya'da tamamladıktan sonra Selçuk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji bölümüne gittim. Bölüme dereceyle gittim, dereceyle bitirdim. 1997 tarihinde üniversiteyi bitirdim. Yani 93'te girdim, 1993'te girdim. 1997 tarihinde bitirdim üniversiteyi. 1998 tarihinden itibaren Konya'da yerel bir gazetede bilim köşesini hazırlamaya başladım. Bilimsel haberler, bilimsel makaleler yazmaya başladım. İlk yazı hayatıma bu şekilde başladım. Daha sonraki yıllarda 2010 yılında ilk kitabım yayınlandı. Midyeden Damlalar, Kanes Yayın Evi tarafından yayınlandı ilk kitabım. Bu arada ulusal dergilerde yazmaya başladım. Genç Gelişim ve Süper Beyin dergilerinde makalelerim yayınlanmaya başladı. Kişisel gelişim makalelerim yayınlanmaya başladı. 2015 tarihinde Osmanlı'nın Gözyaşları adlı eserim Az Kitabevi tarafından yayınlandı. 2016 tarihinde Dünyanın En Zeki 101 İnsanı adlı eserim Az Kitabevi tarafından yayınlandı. 2017 yılında Tutku Yayın Evi'nden Osmanlı'nın Gizlenen Tarihi adlı eserim yayınlandı. 2019 yılında Morene Yayın Evi tarafından Türkmenya Işınlandı adlı eserim yayınlandı. Bu dört seriden oluşan bir eser. Birinci eser yayınlandı. Birinci serisi yayınlandı. 2022 tarihinde Gülünü Bulan Adam adlı romanım yayınlandı. Ritim Sanat Yayınları tarafından yayınlandı. Son olarak geçen hafta Ne Bileyim Ya 1 adlı eserim yayınlandı. Bu da 3 seriden oluşuyor. Ne Bileyim Ya 1, Ne Bileyim Ya 2, Ne Bileyim Ya 3 şeklinde birinci serisi yayınlandı.
Ben konuşmanın başında dediniz, eğitimci, yazar, youtuber, araştırmacı, koleksiyoner dediniz. Bunların hepsini ben üzerimde taşıyorum.
Hepsini mi?
Eğitimciyim.
Hepsini yapıyor musunuz? Yani bu sıfatları, bu branşların hepsinde de aktif misiniz?
Evet, hepsinde aktifim, eğitimciyim.
Güzel.
98'de öğretmenliğe başladım. Dün itibariyle 26 senem bitti.
Maşallah.
Öğretmenlikte 26. seneyi tamamladım. Araştırmacıyım. TÜBİTAK'ta araştırmalarım var. Araştırmalar sürdürüyorum. Burada bilim fuarları düzenliyorum. Araştırmalar düzenliyorum. YouTuber'im. Benim 80 civarında YouTube kanalım var.
Evet, ona gireceğiz.
İngilizce, Almanca, Fransız.
Ona gireceğiz Lütfi Bey. Ona sonrasına gireceğiz ama bu kadar başarılı bir kariyerde olmak nasıl bir duygu? Nasıl, bu kadar başarılı bir kariyere sahip olmak nasıl bir duygu? Yani bu başarılarınızdan biraz bahsedebilir misiniz? Başarılı olmak isteyenlere ne gibi önerileriniz var?
Başarılı olmak isteyenlere şunu söylemek isterim Çiçek Hanım. İnsanlarla uğraşmasınlar, işleriyle uğraşsınlar, işlerine ilerlemeye çalışsınlar. Çok kitap okusunlar ve öğretmenlerini dinlesinler. Hiçbir öğretmen öğrencisinin kötülüğü için çalışmaz, kötülüğünü istemez. Ben öğretmenlerimi dinlediğim için bugün başarılıyım ben. Özellikle bazı öğretmenlerime teşekkür etmek istiyorum. Onların ismini saymamda bir mahsur var mı Çiçek Hanım?
Yok, hayır, tabii ki buyurun.
İlkokul öğretmenim Asiye Ünlü ve Zeynep Arslan öğretmenlerime teşekkür ederim. Ortaokul öğretmenim, matematik öğretmenim Mustafa Demircan'a, Türkçe öğretmenim İbrahim Ünal'a, fen bilgisi öğretmenim Mehmet Emin Pancar'a, aynı şekilde fen bilgisi öğretmenim Sevim Kömürcü'ye, Almanca öğretmenim Seyit Aydoğan'a, yine Almanca öğretmenim Nilüfer Kan'a, lisede beni okutan edebiyat hocam Hatice Üne, lisede beni okutan elektronik hocam Yusuf Koyuncu'ya, üniversitede beni okutan zooloji hocam Leyla Kaloncu hocalarıma teşekkür ederim. Ben onları dinlediğim için bugün başarılıyım, bu seviyeye geldim. Bu kadar konuda araştırmalar yapıyorum, çalışmalar yapıyorum. Hem eğitimciyim, hem yazarım, hem YouTuber'ım, hem araştırmacıyım, hem koleksiyonerim. Bu kadar özelliği taşımak istiyorsa ve bunlar farklı farklı olabilir, farklı şeyler olabilir. Bu kadar şeyi taşımak istiyorsa insanlar öğretmenlerini dinlesinler, kendilerine kötü yola sevk etmez öğretmenleri, özellikle gençlere bu sözüm. Ben öğretmenlerimi dinlediğim için başarılı oldum Çiçek Hanım.
Evet. Peki Lütfi Bey, farklı olmak isteyenlere önerileriniz neler?
Şimdi şöyle bir şey var. Aynı şeyleri okuyanlar aynı şeyleri düşünürler Çiçek Hanım.
Tabii.
Farklı olmak istiyorsa insanlar farklı şeyler okumalı, farklı şeyler düşünmeli. Örneğin sadece fizik okumamalı, sadece kimya okumamalı, sadece biyoloji okumamalı.
Her alanda bir insan olmak gerekiyor.
Hepsinden olmak zorunda. Hepsinden olduğu zaman farklı düşünen bireyler meydana gelir. Ben çok farklı kitaplar okuduğum için farklı bir insanım. Çok farklı kitaplar okurlarsa, hepsini aynı anda yürütebilirlerse farklı bir birey olurlar Çiçek Hanım.
Tek bir noktaya odaklanmamak, farklı alanlarda da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki yazarsınız Lütfi Bey ama aynı zamanda da şiir yazıyorsunuz.
Evet.
Şöyle bize birkaç tane şiirinizden okuyabilir misiniz?
Okuyayım. Şimdi Çiçek Hanım ben farklı dem vurdum. Farklı olan şiirlerimden okuyacağım müsaade ederseniz, izin verirseniz.
Tabii, buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Kanser olmaya da adayım. Cep telefonu almasam ne olur? Havadaki dalgaları arıtamam ki. Sadece benim düşüncem değil, kanser olmaya da adayım. Hava kirlenmesin diye vasıta almadım. Aynı duyarlılığı beklemekle aldandım. Artık karbon monokside de alıştım. Kanser olmaya da adayım. Doğal olması için parfüm kullanmadım. Ozona zarar verenlerden de olmadım. Yazları sıcaktan da korunamadım. Kanser olmaya da adayım. Çiçek Hanım, izin verirseniz başka bir şiirimi okumak istiyorum.
Buyurun Lütfi Bey. Olabildiğince teknolojiye yönelik bir şiir olmuş.
Sen benim... Güzel mi? Beğendiniz mi?
Gayet güzel. Ne olabildiğince teknolojik bir şiir gibi.
Teşekkür ederim. Sen benim matematiğimsin. Avogadro sayısını bilen sensin. Avogadro ile gaz basıncını sağlayan sensin. Sensiz sıfır derecede yaşayan benim. Sen benim matematiğimsin. Nörotransmitterleri bilen sensin. Nörotransmitterlerle psikolojimi düzenleyen sensin. Sensiz ruhsuz ceset gibi olan benim. Sen benim matematiğimsin. Kimyayı bilen sensin. Kimya ile yemeklerimi güzel yapan sensin. Sensiz tadı olmayan benim. Sen benim matematiğimsin. Pi sayısını çözen sensin. Pi sayısıyla beni dengeleyen sensin. Sensiz boş döngüde yaşayan benim. Sen benim matematiğimsin. Çiçek Hanım, beğendiyseniz bir şiir daha okuyacağım.
Tabii, buyurun, gayet güzel.
Sibernetik robot. Yaşlanmak insanların korkusudur. Ölüm bu işin kabusudur. İlaçlar hep geçici dozdur. Doktorlar ölümde narkozdur. Sen ölürsen yaşayamam. Bilgisayarlar hiçbir zaman algılayamam. Senin sibernetik robotunu bulamam. Genetiği de yanıma alamam. Sen benim eşimsin. Duygu da mantık da sensin. Benim fikrim böyle bilinsin. Gelecek seni dinlesin. Zamanı paradokslarla algıladım. Seni yüreğimle vurguladım. Düşünenlere çok şey anlattım.
Seni bir daha yaşadım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim Çiçek Hanım.
Rica ederim. Ne demek?
Dinleyicilerimize de teşekkür ederim.
Lütfi Bey, YouTube kanalınızdan bahsettiniz. YouTube kanalınız var. Kanalınızda neler paylaşıyorsunuz?
Çiçek Hanım, benim YouTube kanalım yok. Benim YouTube kanallarım var.
<laughs>
Ders videoları, şiirler, makaleler, fıkralar.
Evet.
Her biri için ayrı kanal oluşturdum. Bunun yanında İngilizce kanallarım var, Almanca kanallarım var, Fransızca kanallarım var, İspanyolca kanallarım var. Yakın bir zamanda Arapça ve Çince kanallar da açacağım Allah izin verirse. Mesela İngilizce makaleler kanalım var, İngilizce şiirler kanalım var, İngilizce fıkralar kanalım var, İngilizce hikayeler kanalım var. Aynı şekilde bunlar Fransızca için de geçerli, Almanca için de geçerli, İspanyolca için de geçerli. Bu şekilde 80 civarında kanalım var Çiçek Hanım.
80.
Evet, 80 civarında kanalım var.
Bunlarla nasıl ilgileniyorsunuz? Nasıl vakit buluyorsunuz? Ve hepsini nasıl hatırlıyorsunuz? Nasıl giriş yapıyorsunuz? Nasıl verimli olabiliyorsunuz daha doğrusu?
Yani şifreler benzer şifreler, benzer şifrelerle giriş yapıyorum. O yüzden aklımda tutmakla zorlanmıyorum. Zaten bilgisayar kaydediyor, şifreleri kaydediyorum. Sorun olmuyor. Her biri için ayrı kanal oluşturdum. Yani 80 civarında kanalım var. İnsanlara faydalı olmak güzel Çiçek Hanım. İnsanlara bir şeyler verebilmek güzel.
Peki takipçi sayınız yüksek mi?
Özellikle öğrenciler bana
Abone sayınız?
bir kanalımın birinin 5500 abonesi var. Kanalımın birisinin 150 abonesi var. Diğerlerinde yani yakın aboneleri var Çiçek Hanım.
Gayet güzel Lütfi Bey. Maşallah size diyorum. <laughs> Lütfi Bey, hobi elektroniğiyle uğraştığınızı söylediniz yayın öncesinde.
Teşekkür ederim.
Yaptığınız devrelerden de bahsedebilir misiniz?
Hobi elektroniğine de uğraşıyorum Çiçek Hanım. Yürüyen ışık devrem var. Mesela yürüyen ışık devresi yaptım. Bunun dışında Amerikan sireni devrem var. Işığa duyarlı devrem var. Karanlığa duyarlı devrem var. Bunları birkaç sefer yapıyorum. Her hafta birkaç devre yapıyorum Çiçek Hanım. Bu şekilde yeni projeler üretmeye çalışıyorum. Elektronikle ilgili yeni projeler üretmeye çalışıyorum. Çalışmalarımı sürdürdüm şu ana kadar. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğim. Aynı zamanda elektronik devrelerimin olduğu bir de YouTube kanalım var. İzleyicilerimiz bakabilirler YouTube'da. Elektronik devrelerimin olduğu YouTube kanalına bakabilirler Çiçek Hanım.
Lütfi Bey, maşallah diyorum. Çalışmalarınızın devamını diliyorum ve her alanda, çoğu alanda aktif olmaya çalışıyorsunuz ama herhangi bir spor dalı ile ilgileniyor musunuz?
Çiçek Hanım, ben gençlik yıllarımda karateye merak sardım. Karateyle uğraştım. Şu an okçulukla uğraşıyorum. Amatör düzeyde okçulukla uğraşıyorum. Ok atışları yapıyorum Çiçek Hanım. Gayet güzel oluyor. Okçuluk sporuyla uğraşıyorum Çiçek Hanım.
Peki son olarak izleyicilerimize burada neler söylemek istersiniz Lütfi Bey?
İzleyicilerimiz kendilerine bir hedef belirlesinler. Ben insanlara faydalı olma hedefini belirledim. Şu an Amerika'da kişisel gelişim uzmanları şunu söylüyorlar. Kendilerine bir nöroasosiyasyon belirler. O hedefin peşinde koşsunlar Çiçek Hanım. Boş durmasınlar, çalışsınlar. İnsanlarla uğraşmasınlar, işleriyle uğraşsın insanlar. O zaman başarılı olduklarını görecekler Çiçek Hanım.
Teşekkür ediyorum Lütfi Bey, değerli bilgileriniz, paylaşımlarınız için. Sevgili izleyenler, bugünkü konuğumuz Lütfi Şahin, kendisi yazar, araştırmacı, YouTuber, aynı zamanda koleksiyoner. İlgilendiği alanlarla ilgili bizlere bilgi verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Lütfi Bey, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size, yayını hazırlayan ekibe ve aynı zamanda izleyicilerimize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi akşamlar.